Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir şey yapacağız. Bugün sizlerle beraber içerik bulacağız arkadaşlar. Tıkandık. Bugüne kadar hep SM paylaştım. SM ile belli bir noktaya geldik ama bazı şeyleri aşamıyoruz. Oyun kötü çıkıyor, sıkıcı çıkıyor. İnsanlar ister istemez izlemiyor. Ben olsam, ben kendi şahsım adıma söyleyeyim, ben de izlemem. Ama ben de gece gündüz emek veriyorum. Zor zamanda işteyim, fırsat bulamıyorum. Zorla fırsat çıkartıyorum. Video çekiyorum, editlemeyle uğraşıyorum. Bazen uyuyamıyorum bunu yapayım diye. Yani her fırsatta video atmaya çalışıyorum. Karşılığı gelmeyince insan bozuluyor. Bak, moral motivasyon düşüyor. Niye düşüyor? Her gün video atıyorsun, her gün video atıyorsun. İzlenmesi 300, 400, taş atlasa <laughs> 500 oluyor. Kariyer videolarının vesaire. Her gün taktik atamıyorsun. Bir taktikler izleniyor. Tıkanıyoruz. Farklı vlog çekmeye çalışıyorum öyle neşesine. Onlar da daha yeni yaptığımız için belki biraz düşük kalıyor. O yüzden bugün sizlerden video fikri isteyeceğim arkadaşlar. Basit, yapabileceğimiz video fikirleri önerebilirsiniz. Mesela benim aklıma YouTube, nasıl YouTuber olunur 2022 versiyon <laughs> YouTuber eğitim videoları yapmak geldi. Düşünüyorum. Ondan sonra yani fotoğraf editleme, nasıl fotoğraf editlenir vesaire, hangi uygulamayı kullanıyorum. Bunu yapan çok var ama belki farklı yüzler arayabilir insanlar. Bu da olabilir. Onun dışında başka mesela yani video nasıl editlenir vesaire, cart curt, yani böyle bu tarz geliyor aklıma eğitici videolar ama onun dışında belki sizlerden daha güzel fikir çıkabilir diye bugün böyle bir video yaptım. Belki daha yaratıcı videolar olur. Çünkü şu an imkanımız kısıtlı. Bu imkanla çekebildiğimiz videolar da kısıtlı. O yüzden tıkandığım yerde akıl akıldan üstündür. Ve belki sizlerden çok daha hoş, daha basit yapılabilir ve daha eğlenceli olacak videolar, fikirler de gelebilir. Bu yüzden değerlendirmek istedim. Madem ki sizle beraber büyüdük, madem ki siz bu kadar destek oldunuz, sizin fikirleriniz de benim için önemli. Bu yüzden de dediğim gibi hani fikirlerinizi almak istedim. Videoların yorum kısmına yapıştırın, gelsin bakalım düşüncelerinizi, fikirlerinizi. Bunu sormak illa yapacağım anlamına gelmiyor. Belki söylediğiniz çok basittir ama benim yapacak ekibim yoktur, ekipman yoktur vesaire. Hani yapamayabiliriz ama yine de fikirlerinizi duymak, görmek istiyorum arkadaşlar.
Bir şeyler yapmamız lazım. Bak ben taktım. Ben 2 yıldır emek verdim. Bu YouTube'da illaki bir yerlere geleceğim. Yani onun kaçarı yok ama nasıl? Nasılına belki yani sizin bir dokunuşunuz da olacak. Belki sizin vereceğiniz fikri ben kendim süsleyip daha farklı bir şekilde de sunabilirim. Ama yani akıl akıldan üstündür. Şu videoyu belki 500 kişi izleyecek. 500 kişiden 500 tane hani 100 kişi sallamasa 100 tanesi de diğerlerinin verdiği fikirleri verse yani yine 200 taneye yakın. 50 tane fikir çıksa yine bize bir fikir düşer diye <laughs> düşünüyorum. Yani böyle de bir fikre kapıldım. <laughs> Gördüğünüz gibi üstümde de duramıyorum bu gece. Biraz böyle kafama taktım onu, oturdum düşündüm. İşin içinden çıkamadım. Lan senin canavar gibi kardeşlerin var dedim. Salla YouTube'a gelsin fikirler. Ve bu videoyu düzenledim. Uzatırsam sıkıcı hale getireceğiz. <laughs> Hep aynı cümleler etrafında dolanmak da istemiyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Vurun gelsin yorumlara. Bakalım hangi tür fikirleriniz gelecek. <sighs> Tabii videoyu buraya kadar izlediyseniz de abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.